Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Ee, arkadaşlar e, ablacığım neredesin?
Ee, ben şu anda şuradayım.
Merhaba. Benim adım Sumuiko.
Liba liba.
Arkadaşlar reaktör verildi. Dur hemen reaktöre gidelim, gelin.
Ee,
Aha, report çıktı bende.
ne raport ya? Raport.
Bak report çıkıyor bende. Neden report çıkıyor?
Aa, sen neredesin? Aa, bende de çıktı.
Aa, ne? Ne oldu be? Oyun çok hızlı bitti abi.
Evet arkadaşlar.
Neyse ikinci tur.
Play again'dir.
Arkadaşlar ikinci turdayız. O oyun çok hızlı bitti. Hiçbir şey anlamadık. Şimdi bakalım bakalım. Benim rengim iyi.
Bak benim karakterim bu.
Şş, aa dur ben rengimi şey yapacağım. Hayır boşal. Mavi inşallah boşalır. Siyah yani elektrik. Hayır boşalmadı. Neyse karakterim hayır.
Başladı.
Başlıyoruz bakalım, göstermeyelim.
Bu arada arkadaşlar e,
Videoyu beğendiyseniz like atın.
abone olun.
Yorum atın.
Beğenin.
Bunların hepsini yaptıysanız videomuza geçelim bakalım. Ben crewmate oldum. Bakalım sen ne oldun?
Ben de. Hemen ben görevlerimi yapmaya başlıyorum.
Şimdi navigasyonda bir tane görevim varmış.
Çünkü bir önceki çok... Benim de var. Hemen gittim oraya. Şurada var bir tane.
Aa sen karakterini güzel yapmışsın. Benim de burada var. Şimdi şurada da bir tane var. Zetor.
Bir tane şurada var.
Zetor bize baktı gitti. Bence Zetor değil çünkü hani görev yapıyor muyuz, yapıyor muyuz diye kontrol etti.
Bence de o bizi şey yapmaya çalıştı.
Yani denetledi biraz bence.
Evet. E- etrafı gözlemeye çalıştı. Sen bir yere gidiyorsun ama nereye gittiğini bilmiyorum.
Bakayım şöyle. Elektrike gideceğim. Orada görevim var.
Elektriğe gitmeni tavsiye etmem. Ben admin'e gidiyorum.
<laughs> Sonra sonra ben de şey sonra ben
Admin'de görevim var. Arkadaşlar bu arada ben e, şeyi haritayı falan bilmediğim için haritaya bakarak gidiyorum.
ha şurada. <laughs> Aa burada bir şey ölmüş. Mavi öldürmüş, ventten kaçmış bence.
Aa, iki kişi ölmüş.
Ben bir tanesini buldum. Hemen chat'e yazayım da beni tutamasınlar. Dur şimdi ne yazayım? Şey nerede buldum? Elektrik. Dur. Ee, lokasyon elektrik.
Zetor değil, tamam.
Heh. Elektrikal dedim yani. Elektrikte buldum demek. Şey yazayım mı? E, Snow Skull. Sen olsun.
Hayır. Abi insanlar ne yazıyor?
Neyse bence ben şey vereceğim abicim. Skip ot. Çünkü bilmiyorum hiçbir şey.
Ben yine de vereceğim birisine. Ben Poke'dan şüpheleniyorum açıkçası.
Z ben aha tamam, skip ot, skip ot.
Zetor'a mı?
Bence Zetor değil ama ya. Çünkü arkadaşlar hemen başladık. Bakalım benim burada bir görevim varmış.
Benim Medbay'da görevim var. Medbay'a gidiyorum.
Benim de burada bir görevim var. Bakalım sen ne?
Medbay'da şu görevi...
Acaba sen ne oldun? Benim de medbay görevim var. Allah Allah ne şans. Ne oldu?
Ne oldu?
Defeat. Zetor'muş. Nasıl ya?
Aha, ben hemen play again dedim.
Dur ben de play again dedim. Arkadaşlar e, küçük bir aksaklık oldu. O yüzden oyundan çıktık. Şimdi başlıyoruz.
Niye bakıyorsun?
Bakmadım. Neyse bakalım. Roll Scream.
Şimdi ben hemen görevlerimi yapmaya başladım.
Çok yavaşız ya.
Evet. Şu West Pons'ta görevim var.
Benim yok.
Adını tam okuyamadım ama.
Dur şimdi. Adminde var dur. Adminde sweep kart.
Ay, bu çok uzun ama ya.
Herkesin bildiği.
Başladı, ben bu görevden çıkacağım.
Allah oksijen. O Oksijen.
Göreve gideceğim.
Ok, konuş, oksijen.
Ben şuradakini çocuk yapar da bu çocuk yapana kadar kırk üç yüz kırk üç.
Tamam bunlar. Bunlar bunu yap yaptılar tamam. Ben de şu swap kart görevimi yapayım. Durdu. Hoppa. Te oha tekte yaptım, çok iyi.
Güzel, burada kaç tane benim adminde görevim var ya, ben admine gidiyorum.
Başarının kilidi açıldı diyor.
Haritaya bakıyorum da.
Impossible tax. Şimdi benim Al oo bilmiyorum.
Admin, admin, admin. Kim ölmüş?
Goat Yenbay.
Hmm. Genbay Goat'ı görmüş.
Goat hmm, bence öldürmüş olabilir.
Bak ben şöyle düşündüm.
Çünkü genellikle öyle yapıyorlar. Yani öldürüp reportluyorlar.
Ee, ben diyorum ki şeyi...
Bakalım ne yazıyorlar, bekle.
Ha, doğru bakalım.
Vhere, Vuho, Vhere.
Ben de bu yazacağım. Kim?
Ben Goat dedim. Goat.
Sen niye Goat diyorsun?
Goat, Goat.
Sen, senin adın ne?
Smoke Hill.
Ha, ben seni o sanmadım.
Beni ne sandın ha?
Yani olabilir fakat ben de şöyle ki
Çünkü genellikle öyle yapıyorlar ama ben Goat'a vermeyeceğim. Bir emin olacağım. Hadi abicim bir tek sen kaldın hadi. Çabuk ol.
tek ben mi kaldım?
Bir tek Gunor kaldı. Bir tek sen ve Gunor.
Ben de bunu Onur'a verdim.
Oo.
Herkes bari Goat'ı bir kere daha verseydi.
Bana vermiş iki kişi.
Allah'tan
Goat'a verseydim var ya gidiyordu Goat. İyi, iyi ki vermemişim.
sen niye vermedin ya? Goat gitseydi. Güzel olurdu yani.
No was rejected. Ben Goat dedim ya, bana verdiler o yüzden. Neyse iki impostor var hala.
Ben hemen bakıyorum. Abi Vesp şurada bir tane görevim var da ben e, nereye gideyim?
Mad by the Summitman. Ah, <gasps> kapı kapandı. Bold blank. <gasps> Ay, tamam o kapı kapanmış. O kapı.
Ben bu arada ben biraz insanları gözetlemeyi düşünüyorum.
Elektrik, aa elektriklerin kapısı kapanmış.
Goat mı? Ben şurada görevi yapıyormuş gibi yapacağım.
Ha açıldı bu kapı.
<gasps> Goat!
Goat mı katil? Seni mi öldürdü? Eyvah, seni raporlamış birisi. Ağzından kaçırdın değil mi? Goat olduğunu biliyorum.
Evet, yanlışlıkla kaçırdım.
Neyse tamam, önemli değil.
Bu arada iki tane, ikisini de biliyorum, iki imposter'da arkadaşlar.
Bir tanesi Goat, diğeri?
Diğerini de söyleyeyim mi?
Söyle. Ya da söyleme diğerini. Biz biraz oynayalım.
Şurada bulayım mı? Şurada söyleyeyim mi?
Hayır hayır.
Söyleyeyim.
Gösterme. Hadi açıl açıl açıl.
Neydi onun adı?
Goat Goat. Smoke Kill verdiği
Benim yazdığım çıkıyor mu? Benim yazdığım şey.
Goat Goat bir. Senin yazdığın şey e, yaz bakayım bir. Neyse. Oh, Goat gidiyor, tamam güzel.
Yes.
İkinci katil fakir.
İkinci katil abi.
Oy verilenlerden bir tanesi mi?
Ne?
Oy verilenlerden bir tanesi mi?
Evet. Oy birisi ona verdi. Sadece bir kişi.
Tamam neyse. Birim pozisyon güzel. Abi ben Medbay, Medbay neredeydi? Ha şuradaydı.
Ben onu takip edeceğim. Bakalım nereye gidecek.
Tamam ben seni görmüyorum bu arada. Aha. Abi keşke ben bu görevi yanımda biri varken yapmak istiyorum. Hani benim katil olmadığım anlaşılsın. Animasyonun görev çünkü.
Heh. Evet, aradığım burada. Var ya.
Nereye nereye gidiyor şu anda?
Şu anda elektrikte.
Elektrikte. O zaman
Görev yapıyormuş gibi yapıyor. Bak çakala. Yanında bir tane başka birisi var.
hmm.
Hmm, o zaman ben onun yanına gideyim mi? Bu mu?
Elektrikte.
Hala mı elektrikte?
Evet, elektrikten çıkıyor.
Kapısı kapandı, kesin içeridekini öldürecek.
Evet ama içeride iki tane var.
Ha, kapı açıldı.
Şimdi elektrikte bekliyor büyük. Yok elektrik. Elektrikten çıktı.
Benim de elektrikte görevim vardı, onu hallettim. Allah. Hayır hayır hayır, hayır, kesin beni öldürecek.
Bak orada bekliyor, orada görev yapılmış gibi yapıyor.
Onlardan bir tane save. Heh, tamam güzel. <laughs>
Söyledim bak, onlardan bir tanesi evet.
Neyse dur, ben hemen Medbay'e gitmeliyim ya. Ben de şurada görev... Aa, flashlights eyvah. Heh, şu görevi de yapalım. Operation'daki heh, tam flashlight geldi. Şimdi arkadaşlar iki yazan mı?
İki olan iki yazan. Ya iki yazan ya da dört. Pembe veya şu kar adam. Kafasında kar var ya, ben hemen
Hmm. Sen bu arada söyledin bence Hydrofu. Evet bak Hydrofu. Yes diyeceğim. Yes nereden deniyor?
ben yes diyemiyorum.
Sen yazamıyorsun bir şey.
Ben yazdım.
Response eden yes.
Attım bakalım. Çıktı mı?
Hayır. Sana çıkıyor onlar. Ben e, Hydrofu'yu veriyorum.
Ben de vermek istiyorum da veremiyorum.
Sen veremezsin. Şunun üstünde çarpı var senin, görüyorum. <laughs>
Biraz daha senin de olabilir.
Evet birazdan benim de olabilir. Huu. Bakalım bakalım bakalım. Hydrofu'ya verdik. Bir tek Tsar ne? Tsar Wanted vermiş.
Sar Wanted.
Aha Hydrofu gitti.
Evet. Oha ya. Bu kadar da ses çıkarmaz.
Araba geçti arkadaşlar. Hydrofu was an imposter. Yay.
Dedim.
Kazandık. Kazandık. Kazan.
Continue play again dedim.
Başarının kilidi açıldı.
Play again dedim ben.
Ben de play again dedim. Survivor dedi ölmeden.
Abi şu adamı hiç sevmiyorum ya.
Sherlock. Aa ben çözdüm ya ikisini de. O yüzden Sherlock görevi verdim. Neyse. Şimdi rengim rengim şu olsun. Kimse bir alalım.
Ben yeni bir şey mi yapsam ya?
Kafama da şunu takacağım.
Ya kafama acaba...
Kıyafet olarak da. Arkadaşlar altıma da şöyle ne alayım? Bu iyi mi yok? Bu iyi değil.
Ben bir tane kafama bir şey taktım.
Şu güzel gibi ama. Ha bak bu güzel. Kafama aslında bundan başka bir şey.
Kafama
Ezan okunuyor bu arada arkadaşlar.
Şu bak Tank Sol'u da ben hiç sevmiyorum. Bir de şu Tsar Wanted'ı sevmiyorum. Tsar Wanted pembe. Kaşları çatık var ya.
Ee, bu iyi mi? Yok bu iyi değil.
Public.
Kafamda fermuar var benim.
No public.
Ee, bakıyorum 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 da.
Uy.
Kaldırıldı mı o ya? Nerede o? Bir tane böyle kafana bıçak girmiş gibi gösteren bir tane şapka var ya. Nerede o?
O var mı?
Vardı.
Kafana bıçak gibi göstermiş gibi gözüküyor.
Neyse ben böyle yaptım karakterimi şimdilik. Böyle de güzel olabilirmiş ama.
Yok ki yok. Bence kaldırıldı.
Olabilir. Şimdi arkadaşlar bakalım. Onu yapacağım da bakıyorum. Bu da aslında iyi olabilir.
Uy.
Ee, arkadaşlar başlıyoruz. Bakalım bakalım. Kim impostor olacak?
İnşallah ben bulurum. Bakalım. Hadi bakalım.
Ben şöyle görsem. Ben de hala hiç çıkmadı.
Bende çıktı. Crewmate. Ya göremedim ya. Neyse.
Ben de çıkmadı ki. Oyun bozuk galiba.
Neyse şimdi. Ee, navigasyonda Download data varmış. Şöyle bir gideyim bakayım.
Sizde başladı mı?
Bizde başladı. Sende neden başlamadı?
Ve ben de şu Among Us karakteri hareket edip hareket ediyor.
Storage'de varmıştır. Şimdi. Aha bastılar.
Oo.
Sen de? Niye?
Böyle bende.
Allah Allah. Sen Snow School varsın burada.
Beni mi öldürdüler yoksa?
Hayır, seni öldürmemişler.
Ben A F K kaldım.
Vuhu? Ben de Vuhu diyeyim bari.
E A F K.
Quest'ından Vuhu.
Question.
Trust Wanted diyorlar. Trust Wanted.
Ya girsene.
Hadi Trust Wanted'a verdim hadi.
Girmiyor abi, siz bir ile oynamışsınız bile.
Bir yer oynadık bile sizin. Neden girmedi? Fikrimi değiştiremiyorum sana versen. Neyse. Bakalım bakalım. Arkadaşlar bakıyorum. Bir tek sen vermedin bu arada. Senin vermeni bekliyoruz doksan.
Çünkü ben yokum abi. Ben de böyle gösteriyor. Arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama ben de şu anda
Küçük Among Us yeşil karakteri var ya.
o gösteriyor ve hiçbir şey yok. Arkadaşlar ben çıkıp bir daha girmeyi düşünüyorum.
Ee, tamam. Arkadaşlar e, ablam gitti. Onun bir işi çıktı. E, babamı almaya gittiler. Dayımla birlikte. O yüzden ben şimdi tek başıma oynayacağım. Yeni bir haritaya giriyorum. E, bakalım bakalım. Impostor olabilecek miyiz acaba? Hadi lütfen bir impostor lütfen. Bakalım. Şşş. Hadi be. Çok yakındı ya. Neyse iki impostor var. Crewmate. Şimdi bakalım. Storage Empty Cute. sıfır ikide Empty Cute. Bakalım hemen şuradan bir görev yapalım. O nasıl bir sesli geçiştir arkadaş? Biraz sessiz geçin. Neyse. Motorlar geçiyor da onu dedim arkadaşlar. Size demedim. Bakın, aha. Tam giderken. Kaç? elli üç sıfır doksan dokuz. elli üç sıfır doksan dokuz. Ok. Diğerini de durdursanız neden öyle bekliyorsunuz ya? Oyun bitecek. Hadi çabuk olun. Takılıyorum sürekli. Ha, durdular tamam. Ay, şu oraya yapayım. Bakalım. Pembeyi pembe. Bunlara bir de şekiller eklemişler arkadaşlar. Şekiller yoktu yoksa. Burada görevim var mı benim? Yok. Elektrikte iki tane görevim varmış. Arkadaşlar şurayı bir indirelim. Onları yapmaya gideceğim sonra. Bu Task completed. Aha, aşağıdan döküldüler, gördüm. Şimdi ben koş koş koş. Lütfen beni öldürmeyin. Lütfen. Lütfen. Şimdi şunu bir kaldıralım. Ay, Download hiç sevmem. Aha, tam Download'ı yaparken emergency meeting geldi. Zulakan diye birisi. Bakalım birisi ölmüş. Smoke Kill benim Crossbow'lar yetmiş iki on üç bir. Item Lipid, yani Item Lipid oyunu kurmuş çünkü onda bir yazıyor. Ben de üç olmuşum. O iki dört nerede? Ha, ikisini bir yazıyor. Herhalde onlar seviyeler. Oyunu kurma şey değilmiş falan. Neyse, ben de şöyle Zolkan'a vereyim. Bakalım bakalım. Krasbolar ve Pau kaldı bir tek. Bunlar da verdiğimi bitiyor. dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir. Bakalım. Pau'ya vermiş herkes. Ben de bir tek ben Zulkano'ya vermişim. Neyse. Bakalım. Pau atıldı. Was not an impostor. Hayır, impostor değilmiş. Yanlış kişi attık. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Burada görevim yoktu arkadaşlar. Hemen gidelim. Nerede ok gösteriyor? Allah, kapı kapanmış. İki saat açılmasını bekleyeceğiz şimdi. Arkasında birisi var. Ha, açıldı. Dur. Ee, şeyde. Ne? Power left the game dedi. Ha, çıkmış. Adam asıldı ya. Burayı yaptık. Kim? Humle. Arttı mı yukarıdaki şey? Bakayım. Atma, artmadı. Niye artmadı? Neyse. Arkadaş biraz yavaş. Ne bu gaz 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 vır vır. Neyse. Videoyu da bahçede çekiyoruz. O yüzden böyle ses çıkıyor. Download diyelim. Elektrik halden my tablete. Elektrikten tabletime aktarıyorum. Ve bitti. Hemen hemen koş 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 koş. Ha, burada da bir tane var. Ay, bu en kötüsü ya. Çok uzun. Upload. Kedi mi var orada? Ha yok, perdeymiş. Ben de kedi mi ya hırladı diyorum ya. Meğerse perdeymiş. sıfır yirmi iki kırk üç. sıfır yirmi iki kırk üç.
Navigasyon fix link diye bir görevim kalmış galiba. Bir tık sonra görevlerim bitiyor. Evet. Allah. Ha, bundan sonra devamlı vardır kesin. Ay öldürdüler sandım var ya. Bu arada arkadaşlar hiç öldürülmedim var ya. Rekor kırıyorum resmen şu anda. Normalde hani sürekli öldürürüm. Neyse. Petanka bir garip ortada duruyor. Eli bir de Petanka'nın arkasında ay var ve elinde neden sarmaşıklar var? Nasıl yapıyorlar o arka planı ya? Bilenler yorumlara yazabilir mi? Zulkayon'a bir tek vermemiştim. Ben skip vereyim hadi bu sefer. Kamil'dan da şüpheleniyorum aslında ama. Hadi skip vereyim hadi. Seni bekliyoruz Kras, Krab Solar. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ve arkadaşlar Krab Solar vermedi. Mankane, Mankane gitti. Bakalım. O impostordur inşallah. Yoksa kaybedeceğiz. Evet o impostor değil, değildi muhtemelen. Ve okuyamadım orayı. Orayı pardon. Hemen gideyim şöyle. En son bu görevi yapıyorduk. Şunu yapalım, şunu yapalım, şunu yapalım. Şunu yapamadık ha. Bakalım. Hadi. Ha, sarıyı unutmuş. Tamamdır. Bir tane daha görev verdi ya. Görevin üstüne görev. Ay kapı kapanmış. Hah, açıldı güzel. Kif atar ya, kif atar ya. Patenka şey report butonunu orada bekliyordu ama inşallah report vermez. Oyunu bilerek durduruyorlar yavaşlatmak için. Aha. Victory! Evet. Başarının kilidi açıldı. Ee, arkadaşlar e, bugünlük videomuzun da sonuna geldik. E, bu kadar tur yeter. Size Among Us'ta göstermiş olduk. Bunu da Among Us videolarında devam gelecek. Merak etmeyin. O zaman videoyu beğendiyseniz like atın. Allah Allah. Ha doğru, ablam yok ya, tek başıma yapacağım. Like atın. Yorum atın. Abone olun. Beğenin. Bildirim çanını açın. Bunların hepsini yaptıysanız hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.